Merhaba arkadaşlar.
Baba yine aynı kostümü sipariş.
Safa yeni kostüm almış.
Baba benim eski kostümüm vardı ya.
Ha, aynı o musun?
Onu aldım.
Onu mu?
Ama hayır, aynısını almadım ama maskesi aynı onun.
Evet, diyor bu. Aynı mı? Çıkar bakayım hadi. Örümcek adam kostümü.
Nereden çıkarıyorlar? Bak bak bak, maskesi aynı.
Tamam. Dur, yardımcı olayım mı?
Yardımcı olsan evladım.
Şuradan çıkarıyorsun. Bak şunu açıyorsun.
Ana!
Ha, evet. Safa'nın örümcek adam kostümü. Şimdi
Bak şimdi bak.
tamam, o çıkar oradan, açıldı. Hadi çek.
Ay, bunun maskesi de aynı, bak bak.
Hani göster bakayım maskesini.
Böyle.
Evet. Böyle mi? Ha, tamam. Bakalım. Ama takamıyorsun sen onu. Kostümü göster.
Şöyle mi olsun?
Ha, güzel.
Güzel mi? Bu ara
Ama yazın giyemeyeceksin. Boşu boşuna aldın, para verdin.
ne bileyim giyerim ha.
Nasıl giyersin ha?
Kostüm ateşi çıktığında maske giyerim böyle.
Ha, gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
Ya tamam ya.
Giyeceksin. Ama sıcaktan terlersin oğlum.
Yok ben terlemem.
Sen örümcek adamı çok mu seviyorsun?
Abi kumaş bir kumaş değil ki bu.
Kumaş değil mi?
Evet.
Sen örümcek adamı çok mu seviyorsun?
Evet.
Hep örümcek adam. Hep tişörtün örümcek adam.
Evet.
Kostümün örümcek adam.
Oyuncaklarım oyuncak adam.
Oyuncakların örümcek adam. Hep örümcek adam.
Evet.
Evet.
Pastam örümcek adamdı.
Pastan da örümcek adam. Evet. Örümcek.
Masa örtüm de örümcek adamdı. Masa örtüm örümcek adamdı.
Evet. Sana ileride yatağına örümcek adam yaparız.
Evet.
Tamam mı?
Evet. İleride ben.
Örümcek adamlı yatak alırız sana.
Evet.
Tamam mı? Haydi arkadaşlar, hoşça kal de.
Hoşça.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.